Et ürünleri bölümündeyiz. Sizin için şöyle fiyatları tutuyorum. Helal mi? Hiçbir şekilde bir fikrimiz yok.
Ortalama fiyatları
Yani ortalama 9,45 sucuk tarzı.
şöyle bir
9,45
şöyle sosisler.
3,95. Böyle büyük, daha büyükleri var. 20,85, 17,95. Küçükleri de var. 5,25'e.
Şöyle sosislerin fiyatları size.
Sosislerin fiyatları. Kalitesi nasıl hiçbir şekilde fikrimiz yok. 6,85'ten 3,45'e kadar var. Hatta bu 1,95'e de var ama hangisi bilmiyorum. Küçük olan sanırım. Balıklar var. En alt kısımda mantar var.
Ortalama yumurta fiyatları 5 TL.
Buradan yumurtalara geçiyoruz.
Hadi.
Ortalama fiyatı 4,85'leri. Yine 15'lisi de var. 7,45, 6,99. Buradan margarinler var. 3,90'dan 4,45'e kadar. Üst kısımlarda peynirler var. Şöyle fiyatlarını tutuyorum. Üçgen peynir var 4,45'leri. Labne var. Şu an indirimde 3,95. Yine margarin tarzı. Buradan süt reyonuna geçiyoruz. Süt fiyatları 3,95, 4,75. Böyle özel sütler de var. 16-20 TL'ye kadar, 20 liraya kadar çıkabiliyor. Yoğurt var. Burada sodalar 1 lira. Böyle büyük şekilde oluyor ama tanesi 1 lira. 1 litresi 1 lira. Yani un reyonun önünden geçiyoruz diye gösteriyorum. 2,60'a 1 kilo un alabiliyorsunuz burada. Nescafe fiyatları. Tekliler 0,30 kuruştan başlıyor. 0,95 liraya kadar çıkıyor.
Evet, büyük büyük paketlerde de var. 22.75, 26.15, 18.95 Nescafe Gold var. Tabi isterseniz böyle küçükleri de var. Şöyle elim kadar. 6.45. Nescafe Gold yazmıyor. Türkiye'de bulabildiğiniz çoğu şey burada da var. Çay var. 4.95'ten başlıyor. Tabi bunlar üst kat bitki çayı. Siyah çaylar da var tabi. Şöyle bir kupa almak isterseniz 5 lira tanesi. Böyle termoslar da varmış ama fiyatları yazmıyor. İsterseniz burada da kupalar var. 2.95, 3 lira. Burada çerez çok pahalı. 7.80, 4.50, 10.95, 8.20, 4.60, 14.85. Bunlar ortalama 100 gram. Üstüne 130 yazıyor ama çoğunlukla 100 gram, yani bazıları 130 gram. Bisküvi bölümü 3.20 liradan başlıyor. 4.75 liraya kadar gidiyor. Atıştırmalıklar. Petibör bisküvisinden kurabiyesine kadar. Hepsi karışık var. Etinin ürünleri de var. Carrefour Market. Carrefour'un da ürünleri var. Yine Carrefour Market'in ikinci bayisini izlediğimiz gibi. Yine o aldığımız ürünler 3.50. Buradan almıştık. Diğer bayide de göstermiştim. 4.50'ye mini kruvasan var. Yağ reyonu var. Yani ne kadar evde yemek yaparsınız bilmiyorum ama 17.10, 7.75, 5.45. Yani bu 1 litresi. Bu da 1 litresi. Zeytinyağları da var. Türk markaları da var. Konserve bölümü. 3,5'tan başlıyor. 7 liraya kadar çıkıyor. Konserve balıklar var. Bütün burası balık. Yan tarafta bezelye var. 7.35 lira. Altında mısır ve karışık konserveler var. Zeytin konserveleri var.
Fiyatlar 2,5 liradan hemen bir göz gezdiriyorum. 10 liraya kadar çıkabiliyor. Salçalar var. Şu küçük salça mesela 2,5 lira. Büyükleri de var. Eğer isterseniz. 2,95 liraya falan domates var. Konserve domates. Yeşil zeytin de var. Baharat tarzı ürünler var. Altında tuz. Baharatlar uygun gibi yani. 1,95'ten yani şu kutululara kadar 7,15'e kadar çıkıyor. Şu tuz sadece 11,45. Ortalama 50 gram üst kattakiler. Alttakilere bakıyorum hemen. 250 gram. Çerez reyonu. Yine salça ve turşu reyonu var. Turşular 3,35'ten başlıyor. 4,70'e kadar gidiyor. Yani fiyatları uygun turşular için. Yine makarna reyonu var. Makarnaları yine göstermiştik ama tekrar gösterelim. Fiyatları 3,25'ten başlıyor. Yani 3,25-3,35 arası.
Noodle'ların da fiyatlarını.
Burada 2,65'e de var. Ama bunlar küçük paketleri var. Noodle'lar da var. Noodle'lar 0,60'tan başlıyor. 0,75 liraya kadar çıkabiliyor. Alt katta tavuk suyu tableti falan var. Yine almıştık tavuk suyu tableti. Bu yüzden o kadar detaylı göstermiyorum. Bakliyatlar var. Fiyatlarını da çekelim. Tabii bunlar küçük. 300 gramlık. Hayır. Evet, 300-350 gramlık yaklaşık. Bakliyat ürünleri var.
Kırmızı mercimek 8,10. Yeşil mercimek 5,45. Üçer 100 gram. Fiyatları belli.
Yine pirinçler var. 800 gram ortalama 7 lira.
Burası dikkatlerinizi
Temizlik ürünleri. Dikkatinizi çekeceğinizi düşünmüyorum.
el sabunlarını,
El sabunları 3,35, 3,95 arası.
kutuların Falan fiyatları.
Çikolata ve abur cubur reyonu. Daha çok Türkiye'de bilinen markalar bu reyonda. Yani 1.80'den başlıyor. 9.95'e kadar çıkıyor. Ortalama cipslerin fiyatı 7.95, 4.5, 3.5 lira. Yılbaşı olduğu için yılbaşı süsleri var. Yani 1.95 liraya böyle bir süs alabiliyorsunuz. Şimdi cips reyonu ve bunlar Türkiye'de bilinen cipsler daha çok. Fiyatlarını şöyle çekiyorum. Yani 2,5 liradan başlıyor. Geliyorum. 8 liraya kadar çıkıyor. Et ürünleri var. 1.45. 1.45. Patlamış mısırlar var. Kurabiyeler var. 2.15'ten 4.20'ye kadar kurabiyeler var yine. Konserve çerezler var. Evet. Tadım ürünleri de var. Yine çekirdek ürünleri. Bu çekirdekler daha çok Azerbaycan'dan geliyormuş sanırım. Biz şu mavi olanından yiyoruz. Güzel ve beğendik. Tavsiye ediyoruz. Geliyorum hemen. Sular var 0.60 liraya. Aman sakın kanmayın. Bunlar meyveli sular. O yüzden eğer alacaksanız sade sulardan alın. 0.65 0.90 liraya var. Bu büyük olanlar daha çok soda tarzı.
Bira fiyatlarını da belki merak edersiniz diye merak edenlere söyleyelim. Şişe biralar 2.75, 2.85. Böyle büyük 3 litrelik biraları var. 8.20, 8.50, 4.60. Bunlar böyle büyük şişe biralar. 7,5, 8,5. Küçüklerde 2.85, 4,5, 4.10. Kutularda 3.40, 3.20, 2.80, 2.95.
Küçük kolalar da 1.30. Kutular da 1.30. Enerji içecekleri 4.10, 1.90, 3.30, 1.65, Sprite 1.30, litrelik kolalar 2.95, 3.50 var.
Bu Fanta Kapi de var. Sprite de var.
Fanta, Fuiste. 2 litreliklerde 3.55. Şuradan da size biraz viski fiyatlarını gösterelim.
İsterseniz böyle bardaklar da satılıyor.
Jackie Daniels 1 litrelik 115, 0.70 64, Johnnie Walker 49.90, Bacardi 48.55, Schwartz 12'lik 94, 158, Martini var 29.90. Vodkaların fiyatları 27, 13, 33, 21, 63. Kendilerine özgü vodkaları 19. Daha uygunları var. 11, 10, 24, 38, 33. Şöyle en büyük vodka da 50-55.
Burada meyve suları da var.
Burada da şaraplar var.
Belki
Şarapların da fiyatları çok uygun.
gel meyve suları da var.
Böyle tutuyorum arkadaşlar. Hem markaları hem fiyatları rahatça görebilin diye. Heineken 3.20. Bunları da ilgilenenler için. Bunlar da litre.
4, 5, 6, hatta bu da 2, 3 litrelik 8,95, 7,5, 6,5.
Efes falan var. Türkiye'de olan.
Efes 2,85. Al sen devam et Neslihan'cığım.
Evet, buradan meyve sularından devam edelim biz de. Küçük meyve suları 1.10. Büyüyenler 5.95, 7.95, 4.70. Fiyatlar böyle değişiyor. Yine sular, sakın meyveli sulara kanmayın. Tatları yani elmalısından almıştık. Tadı halam beğendi, biz beğenmedik. Yani şu normal su daha iyi, 15 kuruş farkla. Böyle dolaptaki ürünlerin dışarıdan. Evet, biz şimdi kola alacağız. Böyle 85 kuruşa var yani. 85, 0.85 liraya bile var. Biz şimdi bunları dışarı çıkıyoruz, içiyoruz, atıyoruz. Bizim için bunlar daha kolay. Şimdi büyüğünden alınca dışarıda bardak arıyoruz bu sefer. Olmuyor yani. Yine 8.95'leri. Videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kişisel bakım ürünlerini son olarak göstermek istedim. Diş macunları 1.85'ten başlıyor Colgate. Yani 8.10'a kadar çıkanı var. El sıvı sabunlarını çekmiştik. Fiyatlarını tekrar gösteriyorum. Çektim alacağım 8.95'leri. Şampanyalar 8.95. Kampanyadaymış. Şampuanları da çekmek istedim. 12.95. 6.25. Yani Türkiye'de bilinen markalar var. 3.95'e şampuan yazıyor. Yine deodorantlar var. 6.50'den başlıyor. El sabunları 1.90 lira, 1.80 liradan başlar. 7 liraya kadar çıkanı var. Tabi bunlar çoklu ürünlerin fiyatı. 7 lira çoklu ürün. Tıraş köpüğü. Yine böyle açık şekerlemeler satılıyor. Açık kurabiye ürünleri de var. Tatmadan almayın. Aralarında bazen bayat olanları da çıkıyor.
Son kez şöyle fiyatları göstereyim dedim. Ve marketin gelmediğimiz bölümü var. Dolapta peynirler ve etler var. Ekmek bölümü. Burada bir ekmek 0,5 liradan başlıyor şu ikisi. 95 liraya, 75 liraya da var ama onlar bazen bayat oluyor. Dilimli ekmekler bayat olmuyor. Eğer bir fırın bulamazsanız dilimli ekmek alın. Patates 1,15 lira. Yani böyle gösteriyorum, okuyorsunuzdur. Domates 3,35 lira. Soğan 0,85 lira. Sonra meyve ürünlerine de geçiyor. Ürünler ve fiyatları böyle. Şimdi halamları arıyorum. Burada deodorant alıyorlarmış. Neyse. Birkaç alışveriş yapıp videoyu sonlandırıyoruz. Hadi videoyu <laughs> sonlandıralım, kalkın. Gelin gelin. Videoyu editleyip hemen koyacağız.
Görüş. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Hemen editliyoruz.
Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.